Çalıyormuş. Açalım hemen. Ananı s- Koş, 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 koş. Bugün kapıda kim var oyununu oynuyoruz. Daha farklı oyunlar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanala like atıp abone olursanız mükemmel olur. Şimdi oyunun amacı, bir tane hastamız var. Psikolojik sorunları var. Doktoru diyor ki evde diyor garip sesler duymadıkça ilacı içmeyin. Evde farklılıklar olur. Garip sesler duyarsın, ilacı iç diyor. Ama diyor duymazsan diyor ilacı içmene gerek yok diyor. Şimdi oyunu tekrar başlayalım bir. Yapmamız lazım. Şimdi tablolarda farklılıklar var. Evet. Bunda normalde gözü açık olması lazım. Bunun kapalı olması lazım. Ya da ikisi kapalı olması lazım. Evde farklılıklar var. Şu an bunu açalım hemen. Dolaba bakalım. Dolapta şurada soda olması lazım bir tane. Hemen girelim şu odaya. Musluğumuz, şampuanlar. İlacı iç hemen. İlacı niye hemen içemiyorum? Neden? Kapıyı açarsam ölüyorum ama. İlacı içmem lazım. İlacı şimdi içemezsin diyor. Ne zaman içeceğim ya? Biraz daha dolaşalım evin içinde. Televizyon. Okey. Kapıyı mı açacağım yani? İlla kapıyı açmam gerekiyor. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Şu an sesler geçti. Biraz daha bekleyelim. Farklılıklar var mı? Oğlum sorular gitgide azalıyor mu lan? Allah Allah. Tablolar böyle. Burada bir değişiklik yok.
Biraz bekleyelim biraz daha. Kapıyı aç açacağım ya. Şu an hiçbir delirme şeyi göremedim. Ananı. Okey. Ananı sikeyim. Tablolarımız aynı. Resimler aynı. Akvaryum aynı. İçerisi aynı. Buraya bakalım. Elmalar. Burada değişen bir şey yok. Makas bu. Ayakkabı var. Ananı sikeyim. Ben niye ilaç içemiyorum ya? Bakalım tekrar eve. Şu an bir şey yok. Buraya baktık. Ne oğlum aklım gitti ya. Biri girdi sandım içeri. At. Şu an bir değişiklik göremiyorum. Tekrar bakacağım. Şu an bir farklılık göremedim. Aç kapıyı. Buraya bakalım. Kapat geri. Devam edelim. Ananı sikeyim. Kapat kapat kapat. İş midir? İş. Ya amına koyayım bu lan zaten aynıymış ya. Resimler aynı. Tablo aynı. Televizyon tamam. Buraya gir. Bak bardak. Soda yok. Şey yok. İki tane tabak var burada. Ocak öyle. Kapat şurayı. Burayı aç. Burada bir şey yok. Buraya gir. Burada boru. ip sabun. Diş macunu. Okey. Her şey normal. Tamam. Aç kapı normal. Güvenilir. Buraya bakalım tekrardan. Bardağımız, elmalarımız duruyor hala. Kapatalım. Şu an yine bir şey gözükmüyor ortada.
Çöp var mıydı burada? Ananı sikeyim iç. Tabloları aynı. Havuz aynı, bu aynı. Geçiyoruz. Hazır mısınız? Hiç hazır değilim. Doktorumuz bize ilaç getirmiş. Tipini siktiğim. <laughs> Yok. Bir şeyler kırılıyor amına koyayım. İlacı içsem mi ya? İç iç ilacı ya. Sikerim, evde garip garip sesler duyuyorum ya. Doktor. Evde garip garip sesler duyuyorum. Ne lan böyle? Bebek. Aynı aynı. Televizyon aç. Mükemmel. Koltuk derileri aynı. Buraya gir bakalım. Deriden bardak, çanak. on numara. Başka bir şey var mı? Mükemmel. Şu an hala paranormal bir şey yaşamadım. Çok garip ya şu şeyin açılmalı. Ananı s- Tekrar bakıyorum. Tamam bebek. Closet. Garip şeyler görmedik daha şu an. Buraya bakalım. Okey. Su şeyi aynı. At. Kapıyı aç kapıyı. Bir şey yaşamadık daha. Hazır mısınız? Ananı. Oğlum garip bir şey yaşamadım ki amına koyayım ya. Ne alakası var ya? Oğlum bak bunu yapma işte, anasını sikeyim ya. Yarrak gibi koşacağız şimdi. Ananı sikeyim.
Beşinci gündeyiz. Çok şükür beşe geldik. Üç günümüz kaldı. Bakalım. Bunlar aynı. Tablolar aynı. Televizyon aç. Bir. Buraya girelim. Burada bir şey var mı? Aynı. Hiçbir yere atlamamız lazım. Tablolar aynı gibi. Yastıklar üç tane. Burada bir şey var mı? Yok. Ayakkabılar aynı. Buraya girelim. Ananı sikeyim. İlacı içsem mi lan? Lamba kendi kendine sönüyor amına koyayım. Yok abi ilacı iç. Oh be, anasını sikeyim ya. Okey. Televizyon gene yarraklamış. Tablolar aynı gibi. Her şey aynı ya. Değişen bir şey yok. Açacağım kapıyı ya. Tekrar bakacağım. Vazo. Garip bir şey görmüyorum. Televizyon şeyi gördüm. Bir çiçek aynı. Resimler aynı. Açacağım. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey yok yani. Köpek resmi. Adamın ağzından saç çıkmış amına koyayım. Nasıl, nasıl bir psikopatsın amına koyayım. Seni yatırsınlar hastaneye ya. Tablolar aynı. Buraya girelim. Kardeşim şey ilacı iç. Ananı sikeyim lan. İç ilacı ya. Allah'ım ben nelere gideyim ben.
Two hours later.
Day sekiz ve bitirdik galiba. El var çünkü burada. Karı geliyor. Çok agresif bir şekilde. Elleri görüyor musunuz? Pandiklemeyin bunu. Pandikleyin. İç ilacı kardeşim. Ah. Dedim bitireceğim bu oyunu diye. Son gün. Son gün. Son gün ne değişiklikler olabilir bakalım hemen. Hadi oğlum yapma. Gözünü seveyim. Sıkıntı yok gibi. Sıkıntı yok ya şu an. Tekrar bakalım. Tamam, şu an bir sıkıntı göremedim. Açıyorum kapıyı. Hazır mısınız? Ananı sikeyim, surata bak ya. Açma. Öldür amına koyayım. Öldürmedi. Tekrar geldim sekizinci bölüme. Gideceğim. Git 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 ilacı iç. Git ilacı iç. Anasını sikeyim. Git ilacı iç. Oh. Of aman tanrım. Bitti amına koyayım. Bak yani psikolojimiz bozulmadan önce ev böyle gözüküyormuş yani. Evin şeyi buymuş yani. On numara ya.
Ev aslında güzel. Gidiyoruz mu? Ne alakası var? Amını siktiğimin orospu.